Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 4 Mayıs 10 Mayıs Dolunay haftası tüm burçlar. Genel olarak baktığımızda sürpriz haberler, gelişmeler olabilir. Bu hafta gerçekleşecek bir dolunay olacak. Önemli bir tamamlanma, dönüşüm olabilir bazıları için. İkili ilişkiler, hayal kırıklıkları, beklentilerin karşılanmaması gibi durumlar olabilir. Değişkenlik, gelgitlere, algı dağınıklığı, çelişki, kararsızlıklara dikkat etmek gerekiyor bu hafta. Koç burcu ve yükselen koçlar. Gizemli bir olay, beklenen sabırlı dinlenme, içsel mahkeme, karar, istenilen her şeyin gerçekleşmesi görünüyor genel olarak baktığımda. Geçmişe dair haber biraz canınızı sıkabilir. Yakın çevre ile kırgınlıklara dikkat. Dolunay ile tamamlanma bir dönüm noktası olabilir bazı koçlara. Kariyer, parasal konularla ilgili bir gelişme olabilir. İlişkiler konusunda aydınlanma olacak. Çatışmalara dikkat. Yolunuzdaki bir engel, zorluğun üstesinden irade gücünüzle geleceksiniz adeta. Kararlı, disiplinli ve çalışkan olmalısınız artık. İçinizde bulunduğunuz mücadeleci ruh sizi daha da güçlendirecek. Bir haber, bir gelişme, kendi çabanız ile bir kriz döneminden kurtuluş olabilir. Değişime artık evet deyin. Sevgili boğalar ve yükselen boğa burçları, içinizden gelen sesi dinleyin. Bir kadın desteği ya da etkisi, olumsuz olmayın. Gece uykusuzluklarına dikkat, pişmanlık, kalp kırıklığı, teklif çıkıyor genel olarak baktığımda. Parasal haberlerle ilgili beklentilerin karşılanmaması gibi haberler canınızı sıkabilir. Dolunay ile ikili ilişkilerde tamamlanma, karar verme, ilişkilerinizle ilgili konuları masaya yatırıp karar vereceğiniz bir dolunay olabilir bazı boğalara. Hayat görüşünüzü pozitif hale getirecek bir haber alabilirsiniz. Tek taraflı düşüncelerden uzaklaşacak maddi manevi güzelleşme olabilir. Bazı boğalar adeta güçlenecek, arınacak. Size zararı olan kişilerden uzaklaşacaksınız. İyi niyetinizin karşılığını alacaksınız. Yokluk sendromuna girmeyin. Bardağın dolu tarafını görün artık. Ustalığınızı ve tecrübelerinizi aktaracağınız yeni bir alana yol alabilirsiniz. Bir haber, teklif olabilir. İyi değerlendirmeniz dileğiyle. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu, ailevi mutluluk, içsel yolculuktan gerçeği arama duygusu, meditasyon, mesaj, güç çıkıyor genel baktığımda. Kariyer ve geleceğinizle alakalı melankoli yaşayabilirsiniz. Kendinizi yıpratmayın. Dolunay ile sağlığınıza dikkat edin. İş hayatı ile ilgili tamamlanma olabilir.
Bu hafta iç motivasyonunuzu yükseltmek sizin elinizde. Sakin olun, sadece gördüğünüz rüyalara, evrenin size verdiği mesajlara dikkat edin. Geçmişten gelen bir mesaj sizi mutlu edebilir. Aile büyükleri ile ilgili konular gündeme gelebilir. Özel hayatınızda eş, sevgilinizin size tutumu pozitif olması sizi mutlu edebilir. Cesaret edemediğiniz bir konu ile ilgili artık karar verebilir bazı ikizler. Özgüveninizi toplayacaksınız. Kendinize zaman ayırın, meditasyon yapın. Sizi mutlu eden gelişmeler olabilir. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeç burçları, kafa karışıklığına sürpriz olay, kadersel döngü, kararsız kalma, yıldız gibi parlama, geçmişten uzaklaşma, geleceğe bakış çıkıyor genel olarak baktığımda. İçinize kapanık hissedebilir. Bazı yengeçler bu dolunay ile çocuklarla ilgili konular tamamlanabilir. Artık hayatınıza dair karar verebilir. Hayatının renklenmesi için bir adım atabilir bazı yengeçler. Eş ya da ortak desteği alarak kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir destek alabilirsiniz. Sürprizlere hazır olun. Bazılarınızın hayalleri gerçekleşebilir. Bazılarınız takıntılardan kurtulacaksınız. Sağlam adımlarla yol alacaksınız. Keyfi harcamalara, finansal konulara biraz dikkat edelim bu hafta. Ailevi sorunlarınız düzelecek. Bağımlılıklara dikkat diyoruz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslan burçları, gelişme, ailevi mutluluk, ikilemde kalma, geçmişi bırak, gurur yapma, ev ile ilgili alım, satım, aile konuları, yenilik, sabır çıkıyor genel olarak baktığımda. Arkadaşlıklarda sıkıntı, kariyerde beklentilerin karşılanmaması durumu olabilir bazı aslanlarda. Bu dolunay ile eviniz, yurdunuz ya da aile ve buna benzer konularda karar tamamlanma yaşayabilir bazı aslanlar. Bir yardım ile şehir, yer değişikliği yapmayı düşünenler karar alabilir. Kariyer, gelecekte alakalı atacağınız adımlar, konular olabilir. Bu hafta tanışacağınız kişilerle ilgili, geleceğinizle ilgili, geleceğinizi şekillendirmeyle ilgili etkisi büyük, düşünerek adım atmalısınız. Olumsuz düşüncelerden arınmak sizin elinizde. Aşk konusunda yeni gelişmeler olabilir bazı aslanlara. Sahip olduklarınızla yetinmeniz sizi mutlu eder. Tatminkarsızlıktan kaçının. İş konusunda aydınlanma olabilir. Geçmişe özlem duyma, duygusal konularda anilik, geçmiş konuların gündeme gelmesi ile hüzün, keder, hayal kırıklıklarına dikkat. Bir kutlama olabilir. Kontrolsüz enerjilere dikkat, dedikodulardan uzak durun. Sevgili Başaklar, yükselen Başak burçları, ikilemde kalma, Denge, uyum sağlamaya çalışma, maddi konularla ilgili gelişme, yenilik, yeni bir ilişki olan durumda kontrol sağlama çıkıyor genel olarak baktığımda. Kariyerde aksaklıklar. Bu dolunay ile birlikte yakın çevre ilişkileri, kardeşler, aile ilişkisi yeni yön vermeye başlayabilir bazı başaklar. Hayatı sorgulayarak yaşamınızı daha anlamlı kılmak için düşüncelerinizi gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Yenilikler isteyebilirsiniz. Sosyal olacak bazı başaklar, sağlık konusunda baş ağrısı, sinüzit gibi rahatsızlıklara dikkat, olduğundan fazla sorumluluk üzerinize almayın, bu sizi yoruyor. Beklenen yardımın gelmesi, sevgi, anlayış, gönül alma, anilikten kaçının, sürpriz gelişme olabilir. Küs olanlar için de ani bir değişim, görüşme, iletişim görünüyor. Sevgili teraziler ve yükselen terazi burçları, miras, ailevi konular, canlılık, yenilenme, kısmetli bir durum. Kararsızlıktan kurtul, sabırla bekle çıkıyor genel olarak baktığımda. Gerilimlere dikkat. Bu dolunay ile parasal konular gündeme gelebilir. Kendi iradenizle bir şeylerde tamamlanma yaşayabilirsiniz. Çözüm bulamadığınız bir konuda bir dosttan yardım ile çözüme ulaşabilir bazı teraziler. İhmal ettiklerinizin farkına varacaksınız. Evlilik planları yapanlar için uygun bir zaman değil. Öğrenci teraziler için olumlu gelişme olabilir. Miras konuları aile büyüklerinin onaylamadığı bir durum söz konusu olabilir. Bir şeyleri çok düşünüyorsunuz. Geçmişle alakalı bir şeyleri tam anlamıyla öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Biraz dinlenin. Yavaş gelişecek ama olumluya giden bir durum mevcut. Hoş olmayan yasak ilişki ve durumlardan sakının sevgili teraziler. Sevgili Akrep Burcu yükselen akrepler, ikilem, garanticilik, haber, maddi konular, güven duygusu, toprak grubundan beklenen maddi haberler gelebilir. Eş, ruh hali konuları, ev, aile konuları ile gerilmeyin. Dolunay ile bazı şeyleri tamamlanmasını isteyeceksiniz ve hayatınızın her alanına dair konularla ilgili kararlar almaya başlayabilir bazı akrepler. İkili ilişkilerde, ortaklıklarda fırsat. Yalnız ve ilişkisini bir adım öteye taşımak isteyenler için de güzel bir etkileşim olabilir. İyi değerlendirilmeli. Yalnızlık hisseden akrepler gerçek arkadaş, dost yardımı ile bu durumu atlatacaklar adeta. Geçmiş geçmişte kaldı, geçmişe artık dönüp bakmayın. Hiçbir şeyi, geçmişten olan hiçbir şeyi gündeme getirmeyin. Bu size iyi gelecek. Sağlık olarak eklem, boyun, bel bölgesine dikkat etmeli akrepler. Negatif enerjilere dikkat diyoruz. Hamilelik isteği olabilir bazı akreplerde, kilo alma konuları olabilir, dikkat diyoruz. Güçlenecek bazı akrepler bu hafta adeta. Sakin olup bekleyin, zamanı bırakın diyoruz. Yay burcu ve yükselen yaylara baktığımızda genel olarak Yalnızlık, bereket, bolluk, devlet kapısı. Nazar, olumlama yapın diyoruz. İnanın kalp kırıklıkları, zafer, haberler görünüyor. Genel baktığımda hayal kırıklıklarına dikkat. Bu dolunay ile içinize kapanıp kendinizi sorgulayacak bazı yaylar adeta bu konular üstüne yoğunlaşıp uykusuz kalmayın. Uyku problemlerine dikkat, sağlık, günlük işler, iş konularında olumlu gelişmeler yaşayacak bazı yaylar. Fikir alışverişlerinde gizliliğe önem verin. Değerlendirmelerde bilge yapınız sizi popüler yapıyor adeta. Tanışma, ilişkisi olmayanlar bir başlangıç olabilir, bir tanışma olabilir. Devlet kapısından yardım beklenenin gelmesi bu hafta enerji, bolluk, istediğinizin olması bu hafta olası çok yüksek görünüyor. Hayatınıza sürprizler dahil olacak bazı yay burçlarının. İnancınızı kaybetmeyin. Gerekli adımı atın diyoruz sadece. Oğlak burçları ve yükselen oğlaklar, ani çıkışlara dikkat. Miras, başkalarından gelen para, geçmiş bağınızı kesin artık. Kendinizi yıkıcı kalıplardan kurtarın. İnancınızı kaybetmeyin. Gizemli bilgilerin açığa çıkması, sessiz kalma, haber çıkıyor genel olarak ilk baktığımda. İş hayatı, birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili konular canınızı sıkabilir. Ani çıkışlara dikkat. Bu dolunay ile arkadaş çevrenizde bir erteleme, gözden geçirme, kariyer, iş konuları ile yoğunlaşma olabilir. Hayatınıza heyecan katacak yeni aşk, çocuk haberleri ve buna benzer değişimler yaşayabilir bazı oğlaklar. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Borç verdiğiniz, kefil olduğunuz insanlara dikkat diyoruz. Hayal kırıklığı verip de alamama durumu olabilir. Kendinizi sıkıntıya sokmayın durduk yere. Para konusu ile kimse ile işbirliği yapmayın. Zarara uğrayabilirsiniz. Kararlı olup seçimleri iyi yaparsanız bazı terslikleri de atlatabilirsiniz. Evli olanlar, ilişkisi olanlar inat, ani çıkışlara dikkat. Anne ile ilgili konular gündeme gelebilir. Adli olay, devlet kapısında bir iş, olumlu gelişme, bir olayla yaşanılacak aydınlanma görünüyor. Sevgili kovalar ve yükselen kova burçları, bu hafta fırsat, sakinlik, gerilim, istenmeyen sözlere dikkat diyoruz. Geçmiş konular, karar, kutlama, haber, kısmetli görüşme, bebek haberi, teklif ve elini çabuk tutma çıkıyor genel olarak baktığımda. Parasal kaynaklarla ilgili sıkıntı haberler olabilir. Bu dolunay ile kariyer, gelecek ile ilgili konularda artık tamamlanma yaşayacak Gelişme isteyeceksiniz. Uzun süredir istenmeyen yerde çalışanlar varsa geleceğiniz ile ilgili bir karar, doğru adım atabilirsiniz, bir karar verebilirsiniz. Ev, aile konuları, aile büyükleri ile ilgili güzel gelişme olabilir. Bazı konulara, sağlığınıza dikkat biraz. İş hayatınızda pratik yeni fikirler oluşturabilir. Bazı kovalar hızlı düşünüp hızlı karar vermeniz gerekebilir. Karşınızdaki kişilere karşı biraz sakin davranın, kırıcı olmayın. Empati yapın. Düşüncelerinize şeffaflık katıp empati yaparsanız gerilim olmaz. Birbirinizi suçlamak yerine ortak nokta bulmalı ilişkisi olanlar, evli olanlar. Miras, nafaka konusu gündeme gelebilir. Bazı kovalar için dolunay sizi etkiliyor olabilir. Gizli bilgi durumlar görünüyor. Dikkatli olun. Korku ve huzursuzluk yapmayın. Sevgili balıklar ve yükselen balık burçları. Bu hafta bebek haberleri, yenilik, bir dünya güzellik olan durumda iyileşme, değişim, kaygı, endişeden uzak dur. Sakin olun, teklifleri iyi değerlendirin. Aile içi sıkıntıları, hayal kırıklığına dikkat. Bu dolunay ile yaşam felsefelerini, hayata bakış açınız konuları ile ilgili kararlar alabilir bazı balıklar. Bu kararlar ile ilgili tamamlanma yaşanabilir. Yakın çevre, kardeşler, sık görüştüğünüz insanlarla ilgili güzel haberler sizi mutlu edecek. Bir anlaşma, bir imza konusu gündeme gelebilir. Fırsatı iyi değerlendirin. İş hayatınızda yaptığınız, verdiğiniz çabaların karşılığını alabilir. Bazı balıklar sorunlu ilişki yaşayanlar bitirebilir. Finansal güzel gelişmeler, sürpriz iş konuları olabilir. Bazı balıklara iyi değerlendirmeli karşısına çıkan fırsatları. Bazı balıklara da göz sağlığına, hassasiyetine dikkat diyoruz. Umarım mutlu bir hafta olur. Sağlık, bolluk, bereket, huzur dolu, olumlu bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, olumlu da kalın. Merhabalar kanalım.